Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun incelemesiyle beraberiz. Bugün bir ön inceleme yapacağız. Daha taze taze çıkan, işte birkaç gün olan Assassin's Creed Unity oyununun incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz her Assassin's Creed çıktığında büyük sansasyon yaratıyor. Ubisoft firması yeni oyununda duyurduğu zaman bile yer yerinden oluyordu. Yani bütün oyun dünyası merakla ve sabırsızlıkla oyunu bekliyordu ve en sonunda çıktı Assassin's Creed Unity. Şimdi biz de ön incelemesine bakacağız. İşte bakalım nasılmış. Gördüğünüz gibi karşımıza oyuna girdikten sonra senaryolar çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle açık olan senaryomuz var. Oyunumuza
Last of the heroic.
başlayalım. Devamlı hemen hemen her yıl bir veya iki Assassin's Creed çıkıyor diyoruz. Yani önceden yine aynı stüdyo Prince of Persia oyunlarını yapıyordu. Fakat daha sonra Prince of Persia oyunlarını çıkarmaya kestiler. Aslında bakarsanız ben Assassin's Creed oyunlarına da pek sıcak bakmıyorum aslında. Yani halen daha pek alışamadım diyebilirim. Zaten bir Assassin's Creed ilk oyunlarını oynamadım. Sadece Assassin's Creed 3'ü oynadım. O da fena değildi, güzeldi aslında. Açık dünyası falan. 1 ile 2'yi daha önceki oyunlarını dediğim gibi oynamadım. Sadece 3'ü oynadım. Ben aslında Prince of Persia taraftarıyım. Yani onun daha çok seveniyim. Keşke o devam etseydi. Veya o da bir şekilde yapsalardı. Ama ne yazık ki onu öyle tahmin ediyorum ki oyunu bitirdiler. Artık yeni oyunlar herhalde Prince of Persia'nı çıkarmayacaklar. Artık tamamıyla benim düşüncem Assassin's Creed'e artık yöneldiler. Tamamıyla Assassin's Creed artık
Who goes there?
A friend of the temple.
serilerini çıkaracaklar.
Floirac.
Bu oyunumuza gelecek olursak yine
The council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
1600-1700 yılların Fransa'sında geçiyor.
He's in session. They all are. Another day, perhaps.
Yine o zamanki yıllardaki Fransa'nın sokaklarında oynayabileceğiz.
King Philip disagrees.
Yine muhtemelen büyük açık dünya haritaları vardır.
Damn you, man.
Yine çatılardan, o çatıdan çatıya, çatılarda zıplayıp oynayabileceğimiz, yine atraksiyonu bol, güzel dövüşler, savaşlar yapabileceğimiz zevkli bir oyun muhtemelen bizi bekliyor.
Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
Yine görselleriyle. Bazı optimize sorunları vardı arkadaşlar oyunun. Biliyorsunuz çoğu internet sitesi ve forumlarda zaten görmüşsünüzdür. Bir tane yama yayınlanmış arkadaşlar. Bunu da kurarsanız oyun daha optimize şekilde oynayabilirsiniz.
We are betrayed. Draw your swords, men!
Ama yine de sistem için şunu söyleyebilirim.
Defend the temple!
Çok
Not you, brother. I have a different task for you.
iyi bir sistem gereksinimleri var.
Come with me.
Yani bilgisayarınızın iyi olması gerekiyor.
Onu söyleyebilirim. Ama her Assassin's Creed çok beklenen, çok
King Philip's moving faster than we expected.
Another hand is at work here.
beğenilen oyunlar arasında.
Pope?
The assassins.
Muhtemelen bu da aynı olacaktır diye düşünüyorum.
Assassins. I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
Yeni yılda da biliyorsunuz arkadaşlar yine bir Assassin's Creed oyunu çıkacak.
The assassins are far older than Masyaf, my friend.
Rogue, Assassin's Creed Rogue.
Their anarchic delusions are virulent as the plague, less easily eradicated.
Orada 3'teki gördüğümüz Assassin'lardan vardı. Adını unuttum şimdi. Çok hakim değilim çünkü. 3'ün devamı da olabilir.
We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
Bilmiyorum.
What must I do?
Go to the tower. Take the sword and the book.
Yine muhtemelen bir yani silah satın alma,
Hide them. They must not fall into the assassins' hands.
Grandmaster, I
Go!
ekipman satın alma gibi şeyler muhtemelen bu oyunda da mevcut. Ben şurada bir savaş gösteriyor ama ben bir yere gitmem gerekiyor. Evet. Kilisenin içine gittik. Ama ben orada tapınakta olan bir belge gibi bir şey var herhalde. Ahşap var diyor. Onu bulmam gerekiyor.
Hold the bridge! Hold! Damn! I have to take a different way.
Kalkıyorlar. Burada bir tapınağa giremedim. Bu zaten bunlar tapınak şövalyeleri anladığım kadarıyla arkadaşlar. Çoklu oyuncu sistemi falan da var. Oraları tam bilmiyorum. Ben çok genelde oyunları çoklu oynamıyorum. Evet, buradan da işte böyle yukarı çıktık arkadaşlar. Bu tapınağın üstüne doğru çıkıyoruz herhalde. Bakalım. Yine böyle tırmanma, atlama, zıplama atraksiyonları gördüğünüz gibi. Çevrede assassin var herhalde.
Stop it! Don't let him through!
Aşağı ineceğiz öyle tahmin ediyorum.
The tower! They've breached the tower. They've taken the...
Assassin şurada benim defter gibi bir şey vardı önümde. Kitap daha doğrusu. Onu çaldı. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Tamam yaptı artık göremiyorum. Ve Assassin'i hemen bulacağız. Etkisiz hale getireceğiz. Kaçtı.
Your anti-revolutionary days are numbered.
Kaçtı. Tam burada peşine düşeceğiz. Burada yeni dövüş tekniklerinde bir yenilik falan yok herhalde. Yine aynı eski dövüş Assassin's Creed 4'te bildiğimiz dövüş tekniklerinin aynısını. Sonuç olarak yine destansı bir oyun bizi bekliyor diyebiliriz. Oyun dünyasını son 4-5 yılda sonuçta alt üst etmiş bir oyun bu. Yine bayağı zevkli bir oyun bizi bekliyor gibi geldi bana. Grafikleri gerçekten çok kaliteli. Hikayesi çok iyi benziyor.
Oynanışı yine 3'ü 4'ü eski, yani Assassin's Creed'leri zaten oynayanlar ki siz benden daha iyi biliyorsunuzdur oynayanlar. Çok rahat oynayabileceksinizdir bu oyunu. Multiplayer de biliyorsunuz çoklu oyuncu da artık bayağı bir moda. Çoklu oynamak isteyenler de online olarak bunu zevkle oynayacaklardır diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Yani oyunu tam bitirmeden hani diğer özellikleriyle alakalı fazla şeyler söylemek istemiyorum. Yani oynanabilirlik nasıl veya işte hikayenin tamamı nasıl. Şimdi gördüğüm kadarıyla ki Assassin's Creed'lerin genelde hikayesi iyi, kötü olanı yok herhalde. Arkadaşlar. Yine değişik karakterler yönetimi vardır. Yine dediğim gibi açık dünya vardır. Belki yine ata binme, çeşitli konsülü değişik araçları kullanabilme vardır. Silahta çeşitlilik öyle tahmin ediyorum vardır. İlkinde üçte pardon, üçte bayağı bir savaş meydanında bile yer alıp savaş meydanında bayağı bir top falan bile kullanabiliyorduk.
Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty.
Topları bile ateşleyip top kullanabiliyorduk.
And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the Temple.
Gerçekten zevkli Assassin's Creed. Yan görevleri boldu. Hatırlarsınız challenge niteliğindeki yan görevleri boldu.
I curse you!
Muhtemelen bunda da yan görevler, challenge'lar mevcuttur.
Curse you to the 13th generation of your blood! You shall be cursed!
Değişik kostümler de muhtemelen vardır. Karakterimizi aynı önceki oyunlardaki gibi değişik kostümler falan da yine bulup karakterimizi giyindirebiliyoruz.
Consumed in flames of hunger and wrath, thus came the age of true wisdom to a blistering close.
Yine muhakkak şehirde gezme, değişik oyunlar vardır.
The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
Topu taşa benzer bir oyun oynanıyordu 3'te. Belki bunda da değişik böyle yan oyunlar falan vardır. Müzik ve sesler yine Assassin's Creed, diğer Assassin's Creed'lerdeki gibi güzel.
Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out.
Fena değil. Karakter ve çevre modellemeleri zaten harika yapılmış.
Okay. I have a visual.
Şimdiden görüyorsunuz ki çok iyi
Hey there. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Visha, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today.
çevre modellemeleri ve karakter modellemeleri
Please listen carefully.
var. Yalnız kamera açıları çok hassas, pek hoşuma gitmedi.
Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data.
Çabuk çok. Belki ayarlanıyordur o gerçi ama yani şimdilik
These guys have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and NGOs.
çabuk olduğu için hoşuma gitmedi.
But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should.
Ama dövüş atraksiyonları, dövüş komboları falan gerçekten çok kaliteli, çok iyi.
But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence AD16, B13, I87.
Umarım kısa da değildir, uzundur da yani çoğu Assassin's Creed sever bol bol bu oyunun zevkini doyar.
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers.
Umarım Türkçe yaması da çıkar ve oyunu Türkçe daha keyifli şekilde oynayabiliriz.
For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle.
Ki büyük ihtimalle çıkar çünkü Assassin's Creed oyunlarını genelde Türkçe yamaları biliyoruz ki çıkıyor.
And after that, you can decide for yourself what comes next. We'll be waiting.
Üçünde var, dördünde çıkmıştı yanılmıyorsam. Oynayabiliyoruz. Onun için daha da zevkli hale geliyor. Sonuçta full hikayeyi anlayabilmiş Anlayarak oynamak çok daha zevkli, çok daha eğlenceli oluyor arkadaşlar. Biraz daha oynadıktan sonra belki incelememizi, ön incelememizi bitireceğiz arkadaşlar. Zaten çoğunluğu gördüğünüz adı üzerinde zaten ön inceleme. Biraz böyle bir bakıp işte yine başı nasıl, nasıl oynanıyor, grafikler nasıl, bir değişiklik, <clears throat> pardon, değişiklik, yenilik var mı? Başı nasıl yani ön inceleme adı üzerinde dediğim gibi bakıp bitireceğiz incelemeyi, ön incelememizi arkadaşlar. Yine dediğim gibi sonuç olarak yani 10 üzerinden bayağı bir işte biliyorsunuz Versailles Sarayı'ndayız şu anda. 10 üzerinden rahat bir şu an itibariyle yani oyunun tamamını görmediğim halde
Arno.
şu anda 8 direkt veririm arkadaşlar.
Can't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
That's forever.
Şimdi yanılmıyorsam bu gördüğümüz çocuk karakteri de yenilecek biraz.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks.
Küçük bir kızı herhalde kovalayacaktık.
And Arno, no exploring, hmm?
Biraz da burayı da oynayalım.
Yes, Father.
Biraz burayı da oynadıktan sonra dediğim gibi bırakacağım arkadaşlar. Burada herhalde değişik bir hikaye var. O hikayeyi koyacağız. Hatırlarsanız önceki Assassin's Creed'lerde de bize sekans sekans yani parça parça bazı hikayeleri oynatıyordu. Hatırlarsanız değişik değişik senaryo, işte oğlunu oynuyorduk mesela, çizgi karakterimiz onu oynuyorduk. Onun işte küçüklüğünü falan da hatırlarsanız oynuyorduk. İşte görüyorsunuz. İşte takip ediyoruz.
This way.
Garde, attrapez-les!
Quickly, quickly. You bet you can't steal one.
Thief! Put that back!
Burada herhalde artık kaçacağız herhalde.
These are for His Royal Highness, not the likes of you. Damn it! The hell's going on? What have we here? A thief?
No, sir. Sorry.
Tamam, burada elma çalacağız.
Thief! Put that back! Do you
Budur.
know what the penalty is for stealing?
Şimdi veriyoruz olduğumuz gibi arkadaşlar. Herhalde oradaki askerden bir şekilde gizlenerek kurtulacaktık. Şimdi herhalde başardım. Biz bulduk herhalde. Küçük kızları demin kovaladığımız küçük kızları herhalde bırakacağız. Bakacağım ama orada da var. Gardiyan var.
I want to talk to you right bloody now.
Hurry, through here.
Yine orada varmış.
Did you see their faces when we stole those apples? <laughs> I'm Arno. Elise. I'm here with my father.
Elmayı oradan çalmayı ve gardiyanı atlatmayı başardık ve kızı Kızın
So am I. He has important business with the king. What should we do now?
sonuna da geldik.
Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
Artık da yavaş yavaş toparlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi yine bizi zevkli, eğlenceli ve harika bir oyun bekliyor.
It was my fault. I'm the one who took the apple. Let's see where they're going.
Kesinlikle oynamadıysanız oynamanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki boyutu ve sistem gereksinimleri birazcık olsun çoğumuzu zorlayacaktır.
Hurry, something's happened. They're getting away.
Beni de zorluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
I sincerely hope this unfortunate affair does not darken your opinion of our nation.
Ama bilim seven dikenine katlanır diyebiliriz.
Elise.
Father?
Come here, girls, now.
Herkes
Father?
Assassin's Creed'i çok seviyor. Son zamanlarda çıkan oyunların hepsinin yazık ki bu zaten boyutu çok büyük ve sansasyonel derecede, spektaküler derecede büyük boyutlara sahip ve sistemimizi, yani kaliteli olan sistemleri bile bayağı zorluyor. Görüyorsunuz şu anda gerçekten bizim küçük bir çocuk için gerçekten dramatik sahne.
Come away, boy.
Sanırım benim kendi düşüncem bu, belki de Assassin's Creed oyunlarının en iyisi olabilir, olmaya aday bence.
Arno. Arno. Look at me.
Arkadaşlar işte dediğim gibi 10 üzerinden ben sadece şu ön incelemeyi bile, sadece ön incelemeyi arkadaşlar 10 üzerinden 8'i veririm. Mükemmel bir oyun dediğim gibi, kesinlikle çıktı, artık alıp oynarsınız diyorum. Ön incelemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka ön inceleme videolarında, inceleme videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
It's my watch. I want it fairly.
Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
I just had a nice chat with your brother.
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
I've got it, Victor!
Sorry.